Fatma Özger Bilgiç ee, buyursunlar efendim. En güzel gülüşünle karşıla beni. İşte geldim yanına yorgun ve yitik. Yılmışım, yıkılmışım, kahrolmuşum. İçimde tarifsiz bir gariplik. Anlamaya çalış bir şey sormadan. Yaklaş yanıma, gözlerime bak. Dağıt saçlarını çocuklar gibi. Sonra başını omuzlarıma bırak. Dertliyim, kahırlıyım, efkarlıyım. Ağır, çaresiz hüzünlerle geldin sana birlikte ömür boyu yaşayacağımız perişan gecelerle, günlerle geldim sana. Paramparça hayallerim, umutlarım, ne kalmışsa içimde kırık dökük, al yeniden yarat beni, ayıkla, arıt, baksana bütün ışıklarım sönük. Hältepte karanlığım koyu zifir. Göklerin üstüme abandığı gecelerdeyim. Dinle, sana bir şarkı söyleyeceğim, özlem dolu. Dinle, bütün çalgıların sustuğu yerdeyim. Oysa ki sen aradım, buldum benim. Oysa ki bu en güzel kavuşmaların bakma şimdi böyle karlı olduğuma. En mutlu şiirleri söyleyeceğim sana yarın. Yeter ki mahşere dek, beni özle, beni sev. Zamanların en ölümsüzünde yaşat beni. İşte geldim yanına alev, alev dop dolu. Al, dilediğin gibi yeniden yarat beni. Yeniden yarat beni yeniden yarat beni Şek.